Merhabalar. Dedim hep Avrupa'dan, Almanya'dan, yok Fransa'dan örnek oluyor dürüstlükle, güvenilirlikle ilgili. Ben de dedim Süleymaniye'den bir örnek çekeyim. Şu an gecenin saat 1'i. Her yerde olduğu gibi burada da koronavirüs var. Normalde sokağa çıkma yasağı var. Gece saat 1'den sonra, 12'den sonra sabah 6'ya kadar biraz serbestlik oluyor. Burada da işte bir normal bir bakkal dükkanı burası veyahut da böyle kahvaltılık malzemelerin, ürünlerin satıldığı bir yer. Gördüğünüz gibi kapalı. Ama gece bir ihtiyacı olan olur diye ben daha önce de geldim buraya bu saatlerde. Açık. İsteyen alıyor. Sonra herhangi bir ücret vesaire bir şey de yazmıyor burada. Yani şu kadar ücret ödeyin, bunu yapın. Sonra yarın yolunuz düştüğünde geliyorsunuz tekrardan buraya ücretini ödüyorsunuz veya ödemezseniz de bilen de yok zaten. İşte şurada bu içecekler var, su var. Hani bu zor günlerde kimse sıkıntıda kalmasın diye. Burası da bir ekmek fırını hemen yanında. Şu an ekmek kalmamış. Normalde buraya da ekmeği poşetliyorlar, koyuyorlar. Bir para kutusu var işte. Oraya da ücretini atıyorsunuz bozuğunuz varsa. Oradan da isteyen istediği kadar ekmeğini alıyor, zaruri ihtiyacını gidiyor. Hiçbir kontrol, hiçbir güvenlik, herhangi bir sistem yok. Bu tarafı zaten bilenler bilirler. Genelde saat zaten 10-10.30'dan sonra malzemeler de dışarıda olur ama böyle bir zamanda bu şekilde açık bırakılıp da ihtiyacı olanın alsın denmesi veya düşünülmesi güzel bir şey. Bunu paylaşayım istedim.